Adamlar geçmiş biz.
Para.
Ama önemli olan para değil. Önemli olan bilek bilek.
Ya sen Allah'ına
Adam da para olunca ne yazar? Benim gibi bileği olmadığı sürece.
Kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? İndirin lan silahları! İndirin, indirin basmayanın anasını avradını lan! Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Açıldık.
Ben de sizle geldim.
Ama biz biz ben ben sisleyip çıktım Bahadır.
Ben de.
Abi.
Hayatta kaldım.
Abi ya X yok bende. Silah yok.
Nereden çıktı? Bize niye silah vermiyor?
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Gördüm nereye gitti? Berkay çabuk gel yanıma.
Furkan ben
Şurada önümüzde bir kişi.
arkandan geliyorum kanka.
Aa, ya çatıdaymış. Allah belasını versin. Yine eksi yedim ya.
Nasıl hemen bit... Adamı hemen bitirdi ya şunu.
Eray neredesin? Ya Eray da bitirdiler. Eray geliyorum.
Tamam tuttum.
Oo. He bu sağda. Sağda.
Göremiyor.
Oha ya ne çabuk vuruyor.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Lan sen onu bitir bir. Aşağıda aşağıda gördüm. Geliyor sana doğru. Bak ben şu an kayanın tepesinde. Oo beni soldan vurdu ama. Geldi aman aman. Geldi geldi geldi.
Oğlum bunlar tarikat ya.
Oo.
Bir baygın. Bitti.
Bitti orası.
Bitti.
Biri beni adam yerine koyup kaldırırsa veya Eray.
Dur dur ben, ben Eray'ı tutuyorum.
Arkada
Çabuk.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Evet gebermeye ramak kala. Kimsenin umurunda değil yine.
adam var.
Bana var çok.
Kaldır.
Oha üç kişi.
İşaret.
Oğlum önümde işaret atamam şu anda. Oğlum çok pis darla. Aa biri bayıldı.
Biri baygın.
Biri bana oynadı.
Eray koş. Koş Eray koş.
İki
Yeteri kadar.
adam yok. Niye?
Vallahi bence adam var şu an. Gördüm hatta.
Nerede?
Ben.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Hadi alana.
Ulan yanlış görmüş.
Ha ha ha.